You call it a clean break. Do you feel the vibes, baby? Do you feel the vibes?
Merhaba arkadaşlar, ben Barış ve bugün yepyeni bir karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz kanka?
Tabi bilmiyorum, bana söylettireceksin.
<laughs> Party Games oynuyoruz.
Minecraft
Biliyordum. Bu da sana girsin. Ee, <clears throat> evet.
<laughs> ne galiba?
Ee, <laughs>
Minecraft Party Game oynuyoruz arkadaşlar. Böyle farklı farklı mini gamesler böyle geçip geçip duruyor ve e, en sonda e, her mini games'i genelde kazanan kazanıyor.
Kanka burada taktik, burada taktik, shift'e basarak oynayacaksın.
Aynen, nasıl diyeyim ya, The Lab biliyorsunuz mu? <laughs> Sanki adamlar karşımda duyuyor beni. Biliyoruz he.
İşte bize hep yayındaymış ki.
Amına koyayım salak.
<laughs> Bize hep yayında artadan dışarı atılıyordum.
<laughs> İşte bu e, The Lab'daki gibi üç dört, onda üç oyun, bunda beş altı oyun, yedi oyun. O şekilde en çok kazanan kazanıyor işte bu şekilde. Ben bunları yalnız ölüsünü dirisini diyorum böyle.
Harbi mi diyor?
Ha, ben bunları almıyorum oğlum içeri. Abi üh. Biri içeri dövdü, diğeri dışarıdan çıktı.
Kanka bak, dönerek vur zaten mutlaka birine geliyorsun.
Du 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 du. Abi yok, uçuyorsun oğlum öyle. Aşk.
Ya Aziz ağzına vurayım.
Ben seni.
Haritanın dışına at. Ya!
Oh!
Birinciydim be.
Bir dakika lan. Attım. Hadi be adam har- Barış.
Üçüncü. Uhu. Ha.
Adam haritanın dışına atıyordum kanka.
Allah'ım. Ha burada arkadaşlar amaç e, şey yapmak. Zombileri, iskeletleri falan vurup puan kasmak. Öyle değil mi Aziz?
Akşam.
Aziz amık.
Bu arada e, şeylerin puanları cinsine göre değişiyor.
Cins erkekse mesela.
Ya ne alaka, zombi ise veya altın zırhlı zombi ise puanı değişiyor ve altın zırhlı zombi vurdum alttan. Altın zırhlı iskeleti vurunca yirmi veriyor. Zombi vurunca on veriyor. Onun dışında T N T'li olanları vurursanız bir sonraki atışınız e, patlamalı oluyor.
Olsun kanka. Ve alan damage atıyor.
<laughs> League of Legends.
<laughs> Oha bak harbiden alan damage atıyor lan.
Evet abi, alan damage atıyor zaten. Bak, hiçbiri benim şeyimi çaldı da çaktırmıyorum.
Yeni fark ettim.
Sen sensindir diye söylemedim. Oo.
Hele bir söv görürsün bak, daha oruç tutmuyoruz. Daha oruçlu değiliz yani. Oruç tutmuyoruz derken yanlış anlaşılmasın arkadaşlar, tutuyoruz.
Tutuyoruz şu an, sahura doğru bekliyoruz. Gece gece çekiyoruz şu an. Yani siz bu size, size şunu diyeyim, hani o siz izlediğiniz saatlerde biz o videoyu çekmiyoruz.
Gece gece enerjik oluyoruz abi, normalde uykumuz gelir bizim.
Onu biz sadece YouTube'a görüyoruz.
Aynen abi.
Adamlar bizi o an çekiyor sanıyor sanki ya.
Aynen abi, öyle bir şey var. Mesela ben...
İkinciyim.
Aa birinci, oha!
Hiç var ya tahmin etmiyordum kanka hiç.
Ben evet kanka.
Sesimi sesimi geliyor mu bu arada?
İşte dediğimiz gibi yani biz o an onu çekmiyoruz yani. Arkada mesela eee, şey der. Kanka öküz gibi yemek yedim bugün dersek belki o gün eee, Ramazan değildir daha.
Yani Ozan abi sen oruç, tut, oruç tutmuyor mu amına koyayım falan.
Tabii abi çok saçma şeyler gelecek. Eee, o yüzden arkadaşlar lütfen eee, yanlış anlamayın.
Bu YouTube çok uğraştırıcı beyler yani, onu size söyleyeyim.
Biz bu videoları çektiğimiz gibi yükleyemiyoruz.
Veya bayanlar, bayanlar.
Yani yükleme hızımız yetmiyor. En az bir videoyu en erken diyelim çektik, en erken bir buçuk iki saatte yükleriz.
Saatte yüklüyoruz arkadaşlar.
Ağzıma vurdular olsun.
<laughs> Ya beyler çok hele upload bizim Aziz'le ikimizin yerlerde. Biz biz üç yüz küsür video nasıl yükledik bilmiyorum.
Yani
Aziz'in dört yüz olacak.
üç yüz elli daha be.
Öldüm.
Kanka çok güzel öldün yalnız ha.
Çok havalı öldüm değil mi?
Kıskandım.
Sen benim şey yapıyordun, izliyordun.
He.
Ana.
Ya ben arka tarafı geçtim, herkes izliyor.
Şu gemiyi dolaştıracağım kanka millete.
Abi adam ha iki kişilermiş. Diğer shift basmış. Kazandı bir daha.
Kanka gemi hoşmuş yalnız ha. Kim yaptıysa helal.
Ha.
Vallahi.
Aa, horse race. At yarışı.
Abi nefret ediyorum bundan.
Ben yine iyiyim ya. İkinci, üçüncü oluyorum.
İşte ben olamıyorum, sıkıntı o. Önemli olan benim ama.
Umarım videoya like gelir arkadaşlar.
Abi inanmıyorum.
Ee, umarım arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın.
Ha. Evet arkadaşlar, bu videoya üç bin like gelirse e, bizi mutlu edersiniz. Haberiniz olsun.
Daha zevkli videolar gelir. Mesela bak sana şunu diyeyim Barış.
Hı.
Hani e, oruçluyken ben enerjik olamam. Gündüz çekeceğimiz video mesela bu sahurda çektiğimiz videodan enerjik olamıyor.
Tabii kanka yani oruçluyken çok ya istek gelmiyor bir kere içinden. Çünkü halsizsin, her tarafın ağrıyor lan bir kere. Benim oruç tutunca her tarafım ağrıyor niyeyse.
Aynen aynen. Ben mesela <laughs> şarkı söylemişim çağrıda bugün.
<laughs> Ay bu kafayla ne yaptıysa artık.
İçim ya.
<laughs>
<laughs> Böyle abi yardırıyorum. Ama güzel de söylemişim ha.
Arkadaşlar arkadaşlar on bin beğeniye Aziz'in ifşası.
Ha.
<laughs> Şaka şaka.
Eğer öyle bir şey olursa bir de geliyormuş onun benim zaten.
Gelmez kanka, rahat on bini games mi?
Hayır hayır gelir.
Gelmez kanka.
İfşa dedikten sonra zaten. Aman ne.
<laughs> Bize on bin like geliyor.
Gelsin kanka. Ben ifşa diye şey yaparım sana. Farklı videomu gönderirim.
<laughs>
Bakirlikten nasıl çıktığımı göster. Bakirlikten. <laughs>
Allah'ım.
O, o videomu saklıyorum. Tabii arkadaşlar bakir ol, bakirlikten çıkarken videoyu alıyorum ben.
Tabii arkadaşlar yani. <laughs> Allah'ım.
<laughs> Konuya bak.
Bence de bak bir yani. Look.
Look, look at me. Touch me.
Bakmıyorum sen, tövbe yarabbim ya Resulallah. Aziz bak. Mübarek.
Sana mı bakacağım gerizekalı, tipe bak.
<laughs> Ergen tripleri.
<laughs> Ergen girl tripleri.
<laughs> Ergen kö.
Ulan Aziz.
Oha birinci. Ha. O üçüncüymüşüm.
Arkadaşlar bu mini games Aziz bana gösterdi. Bu arada ne yapacağımızı falan ben söyledim ilk başta. Üçüncü mü oldum? Oha, ilk defa.
Flappy Bird. Yan yanayız lan, F beşten bassana çok tatlı değil miyiz?
Ben göremiyorum hiçbirinizi, biliyor musun?
F beşten görünmüyor mu?
Yok, hiçbirinizi göremiyorum.
Ayıp.
Ha bak şu an görebiliyorum. <laughs> Aziz çok komik gözüküyorsun.
Tabii kardeşim. Abi çok güzelim. Ah fucking seriously bitch.
<laughs> Yes.
<laughs>
Orayı kesip videonun başına koyacağım.
Yapma öyle bir şey.
<laughs> Niye?
Bak ekrana da an <laughs> kesmeyeceğim arkadaşlar, artık duydunuz yazma.
<laughs>
<laughs> Geçen benim şey yazmış ya. Arkadaşlar koy-, başa koymadım, siz gördünüz zaten. Utanmaz.
Ne koymadım o da et.
Ayıp. İki hiç de öyle yapılmaz.
Koy. <laughs>
Bu arada benim şivemi şey yapanlar var arkadaşlar. Ee, ben onu videoda çıkmıştım o ya. Hiç hatırlamıyorum.
Ali, Ali sen böyle bilerek böyle konuşuyormuşsun kanka.
Ben bilerek yok arkadaşlar. Benim gerçek şivem bu. Ben İzmirliyim bu arada arkadaşlar.
Ya, Aziz-
Denizli diyen çok oldu. Ha, Denizli de gene Ege şivesi olduğundan aynı şive sayılır. O yüzden e, İzmirliyim ve Ege şivem var. O yüzden gari mari diyorum arada sırada.
Bu arada arkadaşlar bu mini games benim aşırı hoşuma gitti yani. Onu bize söyleyeyim yani.
O bitiriyorum lan.
Aşırı hoşuma giden bir şey oldu bu benim. İyi ki de oynamışız. Bu arada ama şu tavuk da ya Allah'ım ya, beşinci oldum.
Ben bitiremedim bile. Sen yine iyisin.
Ben de bitiremem.
Ha.
Aha. Burada ben birinci olmuştum az önce. Abi benim hala kılıç bug'ı var.
İkinci oldun.
Hala benim kılıç bug'ı var burada.
Abi kılıç buna bir şey yok ki, basılı tutacaksın. Abi çok kasıyor ya.
Basılı tutunca oluyor muydu lan?
Evet. Niye olmasın oğlum?
Abi arkadaşlar F P S on beş. Bilmem.
Aynen aynen, F P S on beş, üstüne üstelik bir de ses çok fazla ya.
Aynen şu an ses kastı kanka. Minecraft'ın sesi kasıyor artık, ben bir şey demiyorum.
Abi ineklerin işi de zor be.
Niye?
Ne?
İnekler böyle bir aptallık yapmıyordur kanka, sen rahat ol.
Değil mi? İneğin işi gücü yok, bu kadar şeyin içinde mi dolaşacağım?
<laughs>
Yatarım lan ben.
Ben inek olsam yatarım kanka.
Koy göt amuk ya, kim takar?
Hani ines.
He?
Yok bir şey.
<laughs> Dışarıdakileri de kırabiliyor musun?
Hayır.
Ha. Ulan onları da kıracaktım, gaza geldim. Ha.
İkinciyim arkadaşlar yine.
Son anda dördüncü oldum.
Ya sen inek misin?
Ha, R P G. R P G çok G G.
Hayır kanka, R P G çok ciri ciri.
R P G B G B G.
İyi bak şimdi. Hoba. Arkadaşlar adamı domuza patla. Oh.
Oh.
Geber. Abi.
Pentakill.
Adamı öldürdüm be, işte proyum. Oh yeah.
Çocuk bana şey demiş. Abi M C S G'de V I P'sin biliyorsun değil mi demiş. Sağ ol bilmiyordum dedim.
<laughs>
Tamam o zaman abi artık çeksene videosunu diyor.
Ay siz.
Diyor diyemiyorsun da çocuğa karşı çıkaramıyorum ki. O kadar iyi bir P V P'm var mı?
Var.
Beğenmiyorum artık P V P'yi. Parmağını yoruyorsun anca sabahtan akşama kadar.
Değil mi kanka?
E tabii kişiden kişiye geliş değişir. Bu benim şeyim, görüşüm.
Bizim görüşümüz.
Yani Barış'ın da öyleymiş bakın. Ya ben zaten kanal içeriğimi değiştirdiğim için mutluyum. Zaten Survival Games, e, çekerken de beni takip edenler şu an takip ediyor gibi. Herhalde. Hem onlar da farklı bir şey görmüş oldu benim için.
Kaan yine ben seni şey yaptım.
Gerçi
Patlattım.
ne yaptın? Patlatmayı seviyorsun.
<laughs> Domuzla patlatma fantezisi. Herkes beceremez lan Aziz.
Kanka bir vurmuşum adama bom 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 nerede bırak.
Oğlum çok F P S düşüyor böyle şeylerde ya.
Aynen aynen. Patır patır.
Abi büyük ihtimal var ya, ben sıralamaya gireceğim. Ha, üçüncüymüşüm.
Barış sen sandım dalmadım. Baba adam ağzıma bir domuz atmış baba.
Vay be. İnsaflısın kanka. Ben olsam dalardım.
Abi baba deyince aklıma Semih geliyor.
<laughs> Benim de.
Kırda bak.
<laughs> Kürde bak.
Ya oh fuck. Ya Master'ı iyi fitlemişsiniz abi ya.
<laughs>
Hakkımı helal, Master'ı iyi almazsanız hakkımı helal etmiyor.
Ya Street başka, Master'ı başkasına dal. <laughs>
Penta.
Birinci. Ben çaldım. Ben çaldım. Aynısını yaptım lan.
Aynen öyle.
Aha arkadaşlar, benim en iyi olduğum şey.
Benim de iyi olduğum şey.
O zaman kapışalım. Ne dersin?
Aha hadi.
<laughs>
Fishing, oha fishing rod nasıl yapalım abi?
Fuck you. Fuck you.
Yaparım ama. Şimdi arkadaşlar evvela bunu yapıyoruz.
What the, hangi hangi malzemeler?
İp ve çubuk kanka. Onu söylediğime dua et.
Ee, üç çubuk.
Şimdi fırın.
Abi daha çok abi e, şeyi alamıyorum ben. Tahta.
Alıyorsun oğlum, kırıştı sol tıkla.
Hayır, odun alabiliyorum abi, tahta alamıyorum.
E onu şey yapacaksın abi. Kendini çevireceksin.
Hayır, alınmıyor abi. Crafting. Abi şaka mısın? Abi çok vakit kaybettim be.
Ne oldu?
Abi çok vakit kaybettim be.
Ama yaptın değil mi?
Ha?
Senin hatanmış değil mi dedem?
Evet.
Neyse ben sonradan sana gelecek şeyleri saymayayım da sonra ben kendim kaybederim.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz.
<laughs>
Bir insan anca bu kadar ibne olabilir. <laughs>
I don't like it.
Ben sana vermiştim spoiler'ı da. İşte aynı şey sahip değiliz kardeşim. Neyse şimdi beni burada konuşturma Aziz. Oo.
O distu.
<laughs> Sen.
Oo.
Bence sus yani. Oha bitirdin mi?
Ben mi bitirdim?
Bitirdin mi?
Aa, bilmem. Iron pantolonu yap dedi, yaptım. Bir tane daha yap vereyim hadi. A Iron.
Arkadaşlar ben çok hızlı olamadım bu el. Çünkü ilk başta çok vakit kaybettim maalesef.
Oğlum Iron pantolon yap dedi, yaptık işte amına kodum, neyini beğenmiyorsun? Ha birinciyim.
Ah, sıralamaya giremedim. Çok vakit kaybettim başta. Yoksa biliyorsun.
Aa bundan nefret ediyorum ben ya.
Yoksa biliyorsunuz.
Biliyorum kanka ne kadar erkek olduğunu.
Yani ilk başta senin videonda kim seni geçtiğini unutma.
Kız. Unutmamalıyım.
Cinsiyetine mi baktın kanka ya? İnanmıyorum.
Baktım açtım baktım Barış. Bakmışken de bırakmadım.
<laughs>
<laughs> Hadi Allah'ım yarabbim ya.
Mübarek Ramazan günü Aziz. Tövbe estağfurullah.
Mübarek Ramazan günü beni delirttirdiklerine bak ya.
Tövbe estağfurullah Aziz ya.
Tövbe. Tövbe tövbe. Bizim rolde taktiği. Tamam kanka iftar açtık, oruçlu değiliz, küfret.
<laughs> Kanka sen hiç dayanamıyorsun küfürsüz ya.
<laughs> Abi küfür hayatın bir felsefesi. Türkler zaten amına kodumun kelimesi olması ne yapacak? Amına koyayım düş-, düşünsene bir Türk bu, bu, bunu demiyor. Hangi kelime üretecek? Bir kelime ürettiğini düşünsene bir Türk'ün. Hüseyin emmi bu şey amına kodumun şeyi.
Ya kanka ben biliyorum.
Ne?
Ya şu Porsche'nin oğlu var ya bak. Harbi diyorum kafayı yedirecek bana ya. Abi geçen sordum ne yapıyorsun dedi, bana lolyo dedi ya. Düşünsene bak bana lolyo dedi.
Lol.
<laughs> Lolyo.
Heh. Gitmeç. Ve şu an herkes demeç yiyor ve ben kazanacağım galiba.
Aziz lolyo, lolyo ne kanka?
Beni çek.
<laughs>
Lol um, o adamın canı daha azdır. G Diamond çıkıyor.
Aziz lolyo, lolyo ne onu söyle bana.
LOL oynuyorum demek.
Hadi canım.
Evet.
Arkadaşlar lolyo lol oynuyorum demekmiş. Aziz bir de var ya.
Anlatacağım mı izleyicilere şunu?
Neyi?
Şunu.
Arkadaşlar burada hangi item geliyorsa onu kırıyorsunuz.
Oğlum üst üste aynı şeyler geldi lan.
Ne güzel işte oğlum.
Arkadaşlar bir yerden sonra gitti, gittiniz yani. Beynim yandım alıyorsunuz.
<laughs> Benim yandım.
<laughs> O da hepsi.
Abi odaklanmam, ben bu oyunda nedense konuşamıyorum bunu oynarken.
Ben de arkadaşlar konsantre olacağım, kusura bakmayın.
<laughs> Konsantre mod on. Dıdıdum. Dıdıdum.
Sen konsantre olma amuk ya. Amuk liselisi.
Bana mı dedin onu?
Hayır kanka.
Tamam.
Ayıp etmiyor mu?
Etmiyorum. Şaka yapıyorum kanka. Ayıp ediyorum biliyorsun değil mi?
Tamam. Biliyorum kanka.
Bir de biliyorum diye utanmadan.
<laughs>
Ay insan azıcık alttan alır. Hiç öyle şey mi olur kardeşimden? Ciri ciri. Abi yine birinciyim ve adam yine benimle aynı anda düştü.
Abi yok artık, on bir on bir ve sen benden daha iyisin Star Count'ta.
<laughs> Abi aile başlıyorum diye. Aa, şimdi what the fuck?
Oo! <laughs> G G Oğlum.
Abi sebebini söyleyeyim mi sana?
Aa, sus, sus.
Benim başımda Y T yazıyor diye.
<laughs> Kanka Y T yazsa bile sen alamazsın ki.
Hayır abi.
Kanka benim X'e başlıyor.
Abi işte benimki Y de değil. Yani o şey var ya, şey işareti, G M işareti. Bak alt G R, alt G R sekiz işareti. Alt G R ile sekize bas abi.
<laughs> Allah'ım yarabbim yarabbim.
Alt G R ile sekize bas. Allah'ını seversen. O işaretle başlayan bir insan nasıl birinci olsun?
İkinci bile olamadın. Aziz A Y Y.
Ha, ikinci oldum. Üçüncü oldum.
Hayır, üçüncü sen oldum, ikinci ben oldum. <laughs>
Tamam, üçüncü oldum dedim zaten.
Hayır, ikinci oldum dedin az önce.
Üçüncü oldum dedim ben.
Ya tamam.
Sus.
<laughs>
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsiz.
Evet arkadaşlar. Sus lan. Onu sadece ben diyebilirim. İpne.
Ah, ayıp etmiyor musun?
<laughs> Gel gel hadi.
Hadi gel gel, saat kaçtasın?
yediye gel kankam.
Tamam kam.
Evet arkadaşlar, Aziz'in kanalını zaten biliyorsunuz. Bilmiyorsanız hemen e, YouTube'umun sayfasına girip kardeş kanalda en üstteki e, Puvos'a abone olabilirsiniz. Yani Puvos de- değil Puvo yani. Hani Puvos'a derken bu Puvos, hani şu Puvos.
Yok.
Elimle gösteriyorum ya de. Bu Puvos.
<laughs>
Şu Puvos.
İyi.
<laughs> Buna abone <laughs> olabilirsiniz.
Götün nasıl dayıyorsun lan ana?
Ee,
Çıplak dayı.
<laughs> evet.
Orçu dayı.
Ee, <laughs> kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve ha bu arada like atmayı unutmayın. Ee,
Aynen, ve şu anda ekranda çıkan tuşu yok arkadaşlar, ona basmayın.
<laughs> evet.
Çünkü öyle bir tuş yok. <laughs>
Neyse, ortadaki diğer videolara gitmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.
Bye bye. Ben yine mi şey yaptım? Şimdi abi W A S D varsa bunun altında hemen Z geliyor. Z'nin yanında şey, kollarım meme gibi olmuş.
Ben epik yaptım.
Niye ya?
Aa, ben bunu pufluyorum.
Ben bunu